AK Parti hükümetleri döneminde çalışanlarımızın ve emeklilerimizin aylık ve ücretlerinde enflasyonun üzerinde reel artışlar yaptık. İstikrarın sürdürüldüğü bir ortamda vatandaş ve hizmet odaklı bir yaklaşımla hazırlanan 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi tam anlamıyla bir istikrar ve refah bütçesidir. Şimdi yeni bir eşik noktasına gelmiş bulunuyoruz. Türkiye artık yüksek gelirli ülkeler ligine girmeye hazırlanan bir ülkedir. Şunun altını özellikle çizmek isterim. Bu yürüyüş sadece rakamsal bir geçiş değil. Bu yeni aşama niteliksel bir değişimin, yeni bir kalkınma hamlesinin başlangıcıdır. Bu yeni yolculuk her alanda daha yüksek standartlara, daha ileri teknolojilere, daha güçlü kurumlara ve daha kapsayıcı bir refaha yönelişin adıdır. Bu yolculuk Türkiye Yüzyılı rotasında büyük bir dönüşüm hamlesidir. Bu kapsamda 2026 yılı orta vadeli programımızın en kritik yılıdır. Çünkü 2026 hem attığımız adımların sonuçlarının görünür hale geleceği hem de reformlarımızın meyve vereceği eşik bir yıl olacaktır. Bütçemiz tam da bu anlayışla hazırlanmıştır. 2026 bütçesi yapısal dönüşümü hızlandıracak, yüksek gelir hedefini destekleyecek bir anlayışla huzurlarınıza getirilmiştir. Asrın felaketi olan depremlerin yaralarını tamamen sarmak, şehirlerimizi daha dirençli hale getirmek, yeni bir yaşam güvenliği standardı oluşturmak bu bütçe döneminde de önceliğimiz olmaya devam edecektir. Bir yandan deprem bölgesinde ihya ve inşa çalışmalarımızı tamamlayacak, diğer yandan risk yönetimi anlayışı ile tüm şehirlerimizi afetlere karşı dirençli hale getirme çabalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Bu bütçe yatırımı, istihdamı, üretimi ve ihracatı destekleyerek sürdürülebilir büyümeyi, kapsayıcı kalkınmayı ve refahın toplumun tamamına yayılmasını hedeflemektedir. Toplumun hiçbir kesimini dışarıda bırakmadan 81 ilimizin, tüm yörelerimizin kadınıyla erkeğiyle, çocuğu, genci, yaşlısı, işçisi, memuru, çiftçisi, esnafı ve sanayicisiyle, çalışanı ve emeklisiyle her bir vatandaşımızın ihtiyaçlarını hakkaniyetle gözetmek bu bütçede de temel düsturumuzdur. 2026 yılı bütçesi emeğin değerini koruyan, sosyal adaleti önceleyen ve çalışma hayatının tüm paydaşlarını destekleyen bir yaklaşımla hazırlanmıştır. Bütçemiz istikrar içinde ekonomik büyümenin devam ettiği ve enflasyon oranının düştüğü bir ortamda kalıcı sosyal refah artışı hedeflemektedir.
Kalkınma planımız ve orta vadeli programımız doğrultusunda fiziki altyapıyı güçlendirmek, beşeri sermayeyi geliştirmek ve üretim kapasitemizi arttırmak bütçemizin ana eksenini oluşturmaktadır. Önceliğimiz açık ve nettir. Bütüncül bir yaklaşımla para, maliye, gelirler politikaları ve yapısal dönüşüm adımlarıyla dezenflasyonu kararlılıkla sürdüreceğiz. 2026 yılında enflasyonun %20'nin altındaki bir seviyeye inmesini, fiyatlama davranışlarında yapışkanlığın kalıcı olarak kırılmasını, 2027 yılında enflasyonun tekrar tek haneli seviyelere düşürülmesini hedefliyoruz ve kararlı bir şekilde bu doğrultuda ilerliyoruz. Bir yandan mali disiplini sürdürürken, diğer yandan yönetilen, yönlendirilen fiyatlar başta olmak üzere maliye politikasıyla da enflasyonla mücadelemizi güçlendireceğiz. Ayrıca sosyal konut ve gıda başta olmak üzere arz yönlü politikalarla enflasyonla mücadelemizi bütüncül bir çerçevede sürdüreceğiz. Enflasyonla mücadele elbette yalnızca makro göstergeleri düzeltmek anlamına gelmemektedir. Enflasyonun düşmesiyle artan öngörülebilirlik, yatırım ortamını iyileştirmek suretiyle sürdürülebilir büyümemize de güç katacaktır. Tüm bu çabalarımızın nihai ve esas gayesi ise vatandaşlarımızın satın alma gücünü ve refahını kalıcı bir şekilde yükseltmektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetleri döneminde çalışanlarımızın ve emeklilerimizin aylık ve ücretlerinde enflasyonun üzerinde reel artışlar yaptık. Memuruyla, işçisiyle kamu çalışanlarının özlük haklarını iyileştirdik. En düşük devlet memuru aylığı 2025 yılı Temmuz ayı itibariyle 50.503 liraya yükselmiş olup Temmuz ayında 2002 yılına göre reel artış, yani enflasyondan arındırılmış artış %262 olmuştur. En düşük emekli aylığı Temmuz itibarıyla 16.821 TL'ye yükseltilmiştir. En düşük emekli aylığındaki reel artış 2002 yılına göre %621'dir. 2023 yılı Ocak ayından geçerli olmak üzere birçok kamu görevlilerinin özlüklerini iyileştirdik. 3600 ek göstergeden yararlanır hale getirdik. İmkanlarımız arttıkça enflasyonu düşürdüğümüz bir ortamda kalıcı refah artışını sağlayacak şekilde tüm kesimlerin şartlarında iyileştirme yapmaya devam edeceğiz. Popülist bir anlayışla değil, halkı aldatan bir anlayışla değil, gerçekçi bir zeminde, reel bir zeminde halkımızın refahını yükseltmeye devam edeceğiz. Sosyal devlet ilkesiyle ve insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla ülkemizin sahip olduğu refahı toplumun tüm katmanlarına yaymaya kararlıyız.
Dünyanın en iyi işleyen, en kuşatıcı sosyal destek sistemlerinden birine sahip olan ülkemizde sosyal yardım bütçemizi 2026 yılında 917 milyar liraya çıkarıyoruz. 2026 yılında ödeme gücü olmayan vatandaşlarımızın sağlık primi giderlerini karşılamak amacıyla 157 milyar lira, 65 yaş üstü yaşlılarımız, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlarımız ve yakınlarına bağlanan aylıklar kapsamında 106 milyar lira, sosyal konut finansmanının desteklenmesi amacıyla 100 milyar lira, engelli vatandaşlarımızın evde bakımına destek amacıyla 90 milyar lira, engelli vatandaşlarımızın eğitim desteği için 56 milyar lira, doğum yardımı ödemeleri için 44 milyar lira, ekonomik yoksulluk içinde olan çocuklarımızın aileleri yanında yetişmelerine imkan sağlayan sosyal ve ekonomik destek ödemeleri için 23 milyar lira, koruyucu aile uygulaması kapsamında ise yaklaşık 3 milyar lira kaynak ayırdık. Yaşlılarımıza destek programları uyguluyoruz. Bakıma ihtiyacı olan engellilerimize çok sayıda birimimizle destek veriyoruz. Hiç kimseyi geride bırakmayan toplum vizyonu ile hareket ederek engelli ve yaşlı vatandaşlarımızın toplumsal hayatın her alanına etkin katılımını sağlayacak çalışmalara önümüzdeki yılda devam edeceğiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vatandaşlarımızın refahını arttırmaya yönelik bütçeden sağladığımız diğer sosyal amaçlı kaynaklardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Vatandaşlarımızın elektrik ve doğalgazı daha ucuza kullanabilmeleri için 2026 yılı bütçesinde 373 milyar lira kaynak ayırmış durumdayız. Hali hazırda meskenlerde kullanılan elektriğe ortalama %54, doğalgazda ise %45 destek veriyoruz. Yani ödenen her 100 liranın önemli bir kısmını kamu desteğiyle biz karşılıyoruz. 2022 yılı Ocak ayı itibariyle asgari ücrete kadar tüm çalışanlarımızın ücretlerini vergi dışı tuttuk. Dolayısıyla bu imkandan tüm çalışanlarımız yararlanmaktadır. Bu kapsamda sadece asgari ücrete verdiğimiz vergi istisnamız gelecek yıl 1 trilyon 92 milyar lirayı bulacaktır. Doğalgaz ve elektrik destekleriyle asgari ücret desteğini de dahil ettiğinizde sosyal harcamalara ayrılan kaynaklar 2 trilyon 382 milyar liraya ulaşmaktadır. Bu tutarın bütçemize oranı %12,6 seviyesindedir.